Selamlar dostlarım, ben Berk, Folden kanalına hoş geldiniz dostlarım. Yeni bir URF videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu videoda sizler için nişancı, daha doğrusu AD carry bir Lulu oynamaya çalışacağım. Ne derece keyifli olacak bilemiyorum URF modu için. Menzilli karakterler arasında dümdüz nişancı olanlar güzel ama bir AP carry gibi siz AD carry olarak oynadığınızda etkisi minimize oluyor. Bu da tabii ki karakterin sorun yaşamasına sebep olabiliyor. Ama bakalım, oynayıp göreceğiz. Keyifli de olabilir, bir şeyler de yapabiliriz diye düşünüyorum. Acaba ne başlasam o konuda kararsızım. E veya Q başlamak istiyorum. W'ya böyle çok fazla bir gerek olmuyor. Güzel. Sen ne kasacaksın Miss Fortune? Karasat almış. AP kasacak. Okey. Çok güzel. İyi. Burada bu skora ihtiyaç vardı. Almasak olmazdı. Temiz temiz temiz. Böyle bir sürü altın toplayalım. Bedavadan güçlenelim. Bizim takımda bir skor daha almış. Ya bence picklerimiz çok çok daha kuvvetli rakibe nazaran. Bir şeyler yapabilecek picklere sahip olduğumuzu düşünüyorum. Bu arada oyunun sesi birazcık absürt fazla olabilir. Hani bana bile çok geliyorsa size daha da çok geliyordur. AP Miss Fortune'da hiç eğlenceli olmayacak ya. Sürekli E, sürekli E, sürekli E. Şu hareket.
Çok uzun. Fazlasıyla uzun.
Ya adamın hasar nasıl bana nazaran daha fazla çıkıyor demeyeceğim. Adam zaten doğuştan bir carry olduğu için
Onları toza bulabilir.
tatsız anlar yaşandı biraz önce. Aatrox dive'a kalkıştı. Dive'a kalkışınca da tabii ki sonuç bizim için pahalıya patladı. Neyse hemen resetleneyim, buraya geri geleyim. Adamlar da skorda yakalamışlar. Ben aslında ana eşya olarak burada ölümsüz kalkan yayı istiyorum. Birileri gelip bana tek atmaya başlayacak çünkü bir yerden sonra. O raddeye ulaşıldığında da yaşamam lazım. Hani Malmortius falan filan boş iş, zaten AP carry'leri yok doğru düzgün. Herkes AD kasıyor, bir tek AP bu. O yüzden ölümsüz kalkan yay işimizi görür diye düşünüyorum.
Bir kahkaha daima etkili olur.
Ah. Hareket edemedim. Skor bir de Miss Fortune'da kalmış biraz önce. Yani Rengar'da kalması da kötü, Miss Fortune'da kalması da kötü.
Asla yan bak.
Ama en azından E'sinden gelen hasarı soğurduğumuz sürece bence çok da fazla problem değil. Bir yerden sonra E'si daha fazla şey yapacak. Ne yapıyor bu? Uzun kılıç falan da çekmiş üzerine. Çok enteresan bir build. Bizim çocuk orada bir şeyler deniyor.
Evet, bunun tadı resmen bu.
Bir hareketli Miss Fortune inanılmaz bir şekilde. O da çok sıkıntı yani. Rengar da çok az bir can barıyla kurtuldu. Bu adamı keseriz bu arada istesek. Kostüm çok sinir bozucuymuş Miss Fortune'un. <laughs> Zıplaya zıplaya hareket ediyor ya. Abi bu ne ya? Base'den attı üzerime. Gerçekten base'den attı üzerime. Ayıp oluyor yani. O kadar yakın mesafeden atlamak falan. Ah. Vur bir tane. Helalsin Aatrox. Hemen hemen uzaması lazım. Bu parçayı alalım. Bir kritik parçası alalım. Bunun base atması gerekiyor. Base atmadığı her dakika onun için kabus. Gerçekten iğrenç bir şeyler ya. Yazık ettiler Aatrox'a. Yazık ettiler. Hiçbir şey yapamıyoruz bak. Support build ile oynuyor olsam şuradan o kadar güzel şeyler çıkartırdık ki anlatamam. Bu ne yani? Ne ara sen elektrik verip patlatabiliyorsun ki? Ben sadece bir tane E'ye basabiliyorum ya. <laughs> Çıldıracağım, gerçekten çıldıracağım. Bu lulu bu arada gerçekten eğlenceli değil bak. İsteyen arkadaşa da söylüyorum. Kesinlikle önermiyorum. Hadi Aatrox sen kesersin onu aslanım. Güzel. Miss Fortune kaçmıştır. Miss Fortune'dan mutlaka skor çıkartmamız lazım bu arada.
Bot lane'e bak ya. Ezip geçiyor çılgınlar. Bunun Liandry'si bitince sıkıntı. Tahsildar almış ilk eşya olarak Miss Fortune. Garip. Burada inşallah görüşleri yoktur. Direkt koşmamız lazım Miss Fortune'u görür görmez. O pasif var adamın da. Şu an çaldırı yokluyor. Ve iyice bir isim öyle çıkalım.
Bu yüzden mantarım.
Güzel. Anlaşamıyorum sana ama. Oradan gidersen yetişemem. Skor belki bende kalır dedim. Eğimi sakladım da. <clears throat> Skor bizde kalmadı. Base'ini bozduk. Hadi bir de şuradan Blade çökmeye çalışalım. Miss Fortune çok geriye atladı. Tertemiz. Alacağımızı aldık bence. Gayet güzel. Bu altına ihtiyacımız vardı. 1700 gold'umuz var cebimizde. Uzama vakti hocam. Eşyamı tamamlayıp ölümsüz kalkan yayımı alıp gelebilirim. Hepsi AD kasıyor bu arada. Miss Fortune bile AP kasmıyor. Şimdi rahatça base'imizi atabiliriz. Çok zaman kaybetmeden hemen atıp gelmemiz lazım. Buradan atlayabilir belki, bilmiyorum. Tam denemedim. Ölümsüz kalkan yayım geldi. Saldırı hızı çizmemi çekeyim. Hop. Şunları alıp devam. Kolay kolay tek yemeyiz. Güzel. Rengar bana gelmesin. Ama bak saldırı hızım çok güzel arttı. 2.08 oldu. Şimdiden iyi. Ve buradan bu kuleyi çıkartırız. Miss Fortune kafa kafaya bir dövüşte bizi kesememeye başladı. Tabii ilk eşyası tahsiller olmasaydı daha farklı sonuçta olabilirdi de.
Güzel. Arkadaşı pixie yaptık mı? Yallah. Ejder'e de yönlenebilirim bu arada. Çok hızlı bir şekilde yapacağım çünkü ben o ejderi. Hemen hızlıca resetlenip o ejderi alayım. Takıma kazandırayım. Bakalım sonrasında neler yapabiliyoruz. Ebediye de yönelmeye çalışacağım. Hop. Sen gel bakalım. Saldırı hızı birazcık kısıtlı kalacak ama saldırı hızını da arttırmak istiyorum tabii ki. Çok rahat alabiliyoruz. 163 AD var. Okey. Güzel. Skor alamıyorum arkadaş. Karakterin burst'u o kadar zayıf ki. Burst yemiyorsunuz rakibi asla. <laughs> Bu arada Runaan da yakışır bu oyuna. Özellikle kalabalık takım savaşlarında var ya, uf. Runaan neler neler yaptırtır bize. Altınımızı alalım bu kuleden. Ardından buradan uzayalım. Kaynak arıyorum. Haritada bulduğum bütün kaynakları almaya çalışacağım. Bak bak bak, buradan da gelen var. Allah, yakalıyordu biliyor musunuz? Çok yakındı. Güzel hook attı da. Şu takımda içeriye kimse girmeye cesaret edemez bu arada. Net söylüyorum size.
Sana bir sürprizim var.
Abi. <laughs> Bizim takımın koşuşlara bak. Hadi be. Kimseyi yakalayamıyoruz ve burada boştan yere canlarımız azalıyor. Ah güzel.
Abi nasıl ya? Tahsilleri patladığı için öldüm adamın. Aa, Aatrox sıçrayı başlatamadı. Neyse güzel güzel. Ebediğimiz geldi. Bence okey durumdayız. Şu arkadaşı alamıyoruz değil mi? Ne yapsak ne yapsak? Mahvolmuşa mı yönelsek acaba? Böyle bol bol saldırı da lazım ya. Ama ondan önce bir Runaan'a gitmek gerekiyor mutlaka. Miss Fortune tahsilleri patlamasa orada Miss Fortune skorunu da alırdım ya. Sıradaki ejder de bulut ejderiymiş. Aldır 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 ona doğru koşacağım. Kai'Sa'yı keser miyim acaba 1v1'de? 7-10 AP build yapıyor. Bilemiyorum. Üzerimde MR çok fazla değil ama kesebiliriz belki de. Ama buraya W atacak değil mi? Nasıl biliyorum ama. Ben onu ölmeyeyim de. Heh.
Lalelere asla yan bakma.
Sağlam da demeyi çatıyor ha. Affetmiyor yani. Cambarımı doldurduktan sonra oraya doğru yöneleceğim. Takım zaten parçalıyor.
Bir kahkaha daima etkili olur.
Bayağı hızlı alıyoruz. Ya çok fazla damage çatamıyor ama ya. Hani ben Lulu oynayacağıma giderim bir Jinx oynarım Urf'ta. Verimli daha fazla alırım diye düşünüyorum. Haksız mıyım? Buradan devam. Şuna asistlerimiz çok çok fazla oldu. Rengar Mengar geliyor ama. Yani Rengar 1v1'de daha rahat patates ediyor. Hani burada ne yapabilirdim? En fazla düşünüyorum. Yok. Yani yapabileceğim alternatif bir senaryo yok. Sıçratsak zaten buradan buraya atlayacak. Menzilimiz o kadar olmayacak belki. Neyse Runaan'ı da tamamlarım. Belki Runaan olsaydı elimde kesebilirdim. Belki bir ihtimal diyorum. Yani çok da fazla şey değil de. %60 crit, %80, %100 crit yapmaya çalışacağız bakalım. Bir kanoslamış çekeriz. Hem kalkan etkisi hem üzerine güzel bir AD verecek. Son parça olarak da bilemiyorum. Belki mahvolmuş olabilir. Çünkü saldırı hızımız çok yüksek değil. Gerçekten zayıf bir saldırı hızına sahibiz. Alistar'ın build'i de enteresanmış.
Resmen mor.
Savunmak lazım.
Onları toza bulatayım.
Güzel, havada kestik adamı. Burada da bitkinliğin güzel bir artısı oldu bizim için.
Bu hiç hoşlarına gitmeyecek.
Onu yemesem, W'sunu yemesem adamın zaten oto atak hasarı çok fazla olmayacak, ölmeyecektir. Gittim W'suna kafa attım. Dümdüz olduğum yerde durdum diye. Kana Susamış'a başlama vakti. Dediğim gibi Kana Susamış mahvolmuş yaparız. Build'imiz o şekilde güzel olur diye düşünüyorum. Zaten çok çok fazla AD'ye sahip olacak karakter. Ama %80'de crit'in üstüne çıkmış olalım. Yani %80 crit oynayalım. %60'ın üstüne çıkmış olalım. Sıradaki ejder ne? Dağdır umarım. Güzel. Dağ ejderi geliyorsa Kana Susamış'la birleşince mükemmel sonuçlar yaratıyor. Zaten üzerine bir de ölümsüz kalkan yay var. Hemen dağ ejderine koşmak lazım.
Bir tutam yeter.
Pıt. Çok hızlı alırız. Ama Alistar tapa gitti. Bizim bilgisi bak ya, çılgın çocuk. Ben burada yalnız kalırsam beni keserler. <laughs> Yalnız oynamamam lazım.
Şu sincabı bir yerden görüp duruyor.
Koşalım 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 koşalım.
Bence buraları geçelim.
Aa, orada şey yokmuş. Bize zaman kaybettirdi. Miss Fortune falan kesebilecek kıvama geldik. Ha, adam o arada bana vurmuş olsaydı kaçmaya çalışmadığı süre zarfında o beni kesebilirdi belki de, bilemiyorum.
Lalelere asla yan bak.
Rengar bana gelirse diyecektim ki İtan çomağı hazırla demişler. Yani. Ah, çok vuruyorsun ya. Cidden çok vuruyorsun ya Rengar. Absürt fazla vuruyor adamın karakteri. Ama hadi bakayım, ölümsüz kalkan yayın var artık. Hadi tek atabiliyorsan at da görelim. Ya üzerimizde dağ ejderi falan var. Zırh büyü direnci kazanmışız. 130 armorum olmasına rağmen adam beni tekledi. Gel şu eşyalarla teklesin. Bir de karabalta alınca daha da fena vurmaya başlayacak ki umarım alamaz.
Tristana da oyun bitirmeye oynuyor. Kaç level fark var aramızda? İyi, level'da kafa kafayız. Tristana'yı kesebilir miyim bilmiyorum da doğma sürelerimiz çok uzadı. Bu sayede oyunu kazanabilirler Tristana faktöründen dolayı. Çünkü kule yıkma konusunda çok çok başarılı bir karakterden bahsediyoruz. O Taric keşke onu yapmasaydı. Taric ölür. Es tutmadığı sürece şansı yok. Ha, tuttu Allah'tan. Tamam.
İşte bu iyi geldi.
Ama mahvolmuş lazım bana artık. Mahvolmuşum gelsin. Keserim birilerini rahatça. Yani çünkü yüksek bir saldırı hızım yok şu an. 12 saniye kaldı ejdere. Rengar midi tutuyor.
Daha fazlasını görürsün.
Bize sataşan kimsecikler yok. Serisinden alalım bu arkadaşı. Hanemize bir ejder ruhu gelsin.
Sürprizim var.
Karakter çılgınlar gibi vuruyor bu arada.
Savaş hiç bitmez.
Tristana şimdi de taptaki kuleyi almaya oynuyor ama onu oynatmayacağım orayı. Ne yaptılar kaynağı? Kalkanıma bak üstündeki.
Bir tane.
Aga be. Bak Tristana burayı itti. Burada zaman kaybettik. Hiç kovalamaya çalışmayacaktım. Base atıp Tristana'yı tutmaya çalışacaktım ben. Hata ettim burada.
Bir tutam yeter.
Aatrox orasıyla uğraşa dursun. Yani inhibitör verdi. İki tane inhibitörü adam elini kolunu sallaya sallaya aldı ya. Rengar oradayken top kuleyi alabilir miyim acaba? Ya, takım savaşlarında güçsüz olduklarını anladıkları için yapabilecekleri en mantıklı hamleyi yapıyorlar şu an. Ah, vuramadık kayıcı. Hiç sıkıntı yok. Ama Tristana falan gelirse keserim bence. Zaten adamların iki kişisi, üç kişisi de orada.
<laughs> Kesmeye yaklaşmak. Bitkinliğim gelmiş olsa orada bence net bir şekilde ben keserdim adamı. Bitkinlik olmadığı için adam takastan avantaj çıktı. Ama ya skor aldık. Bak tahsilleri patladı, kesti bu arada bize. Şimdi şuradan bir de şu arkadaşı alacağım. 380 AD'miz var. Armor'un falan gayet kafi. Saldırımız falan da çok güzel oldu. Mahvolmuş'un da bize sunduğu can çalma var. Hatta bizimkiler burada oyun mu bitiriyorlar? Ah. Daha hızlı davranması lazım. Aynen, bizimkiler de burada oyunu bitiriyorlar. Oyunun bittiği yer burası olacak. GG tertemiz arkadaşlar. Urf modunda AD Lulu bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.